Zıpla Linoş'um, zıpla zıpla zıpla. Aferin benim kızıma. Dalgalar bir yandan vuruyor, bir yandan Linoş'um zıplamada. Zıplıyor, zıplıyor, zıplıyor. Aferin benim kızıma.
Anne döne döne yap.
Evet annem. Zıpla kızım. Hı? Zıpla aşkım. Aferin. Bakayım Linoş'um. Arkanda da dalgalar biliyor musun? Nasıl vuruyor bu tarafa doğru? Hop hop hop.
Anne oturak var galiba.
Oturarak yapma anne.
Oturak var.
Hı? Bak bak bak, baba çekiyor orada dalgaları. Linoş'um. Zıpla anneciğim, zıpla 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 dalgalarım. Eşliğinde Lilam zıplıyor. Aferin kızıma. Lina, arkadaş da zıplayacak. Sen de zıplayacaksın. Hadi bakalım arkadaşla beraber. Hadi sen de onlarla. Öyle geri çekilirsen anneciğim sana sıra asla gelmez.
Ama daha
Hadi fırla. Hadi sen de zıpla. Hadi zıpla. Bekleme anneciğim, bekleme.
aslında böyle çeviriyor.
Nasıl çevriliyor aşkım?
Şöyle.
Öyle mi?
Yerinden çıkacak baba.
Hmm.
Geçen gün. Anne.
Göster bakalım.
Böyle
İçinde toplar mı var anneciğim? Yok, içinde top da yok.
yerinden
Çiçek şekli mi yapmak lazım acaba? Öyle bir şey herhalde. Aferin benim kızıma. Çevir annem, çevir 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 çevir. Çok güzel oldu bak Lina.
böyle.
Çok güzel dönüyor.
Hadi bir arabama da bindi.
Evet, akülü arabaya da bindi. Yeter artık değil mi anne?
Hı hı. Her gün böyle çok çok
Evet aşkım. Linoş. Anneyle ne yapıyoruz?
sallanıyoruz.
Anneyle beraber sallanıyoruz. Seviyor musun bu salıncağı aşkım?
Hı hı.
Üşümedin mi sen artık? Gidelim ya.
Ben düşünmedim. Şuradan da biraz asılayım, oradan sonra gidelim ha.
Üşümedin mi? Tamam aşkım. Gidelim A V M'ye.
Oradan ben avucu bırakacağım, sen gör gününü.
Abur cubur yok.
<laughs> Gör.
Bir tane bir şey baba alacak sana.
Evet.
Hayır.
Hı.
Çok kalıcı.
Asıl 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 asıl.
Yeter anne.
Aferin benim kızıma.
Ama sen daha uzun yapıyordun. Çok kısa yaptım. Ellerin mi acıdı?
Evet.
Hı.
Gel öpeyim ellerini bir daha yap. Getir ellerini bir öpeyim gel.
Hayır.
Hayır.
Nereye gidiyorsun? Gidelim mi aşkım artık? Ne oldu benim bebeğim?
Anne bu ne?
Ne o? O mobese kamera onlar.
Nasıl kamera?
Burada tehlikeli anları, hırsızları, kötü olanları onları çekiyorlar anneciğim. Görüntü alıyorlar. Kamera yani. Olası bir tehlikeye karşı. Hadi gidelim aşkım. Hadi Linoş'um. Hadi ona da bir zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla Linoş'um, zıpla, zıpla. Aferin kızıma.